Herkese merhaba. Bugün bir pazar günü. Haftaya olduğum yerden San Jose, işte bu South Bay alanından San Francisco'ya taşınıyorum, şehir merkezine. Şu an buranın köyün köyündeyim resmen. Çünkü bütün iş yerleri burada. İşime işte her sabah on on beş dakika uzaklıktaydı falan. Google'ın arabası gelip alıyordu, carçurt bir şeyler. Artık şimdi şehir merkezine gidip birazcık daha canlı bir hayatın içine sokacağım kendimi. Onun için inanılmaz heyecanlıyım. elli dakikalık bir mesafe buradan şehir merkezi. elli dakika uzaklığa taşınıyorum. O yüzden şimdi de taşınmak için kutu almaya gidiyorum. Bir sürü kutu alacağım. İşte bu balonlu sargı şeylerinden alacağım falan. Eşyalarım zarar görmesin taşınma sırasında. altı gün sonra gidiyoruz. Hadi gelin şimdi birazcık bu alışverişi yapalım. Sonra beraber evi hazırlayalım. Çok kötü durumdayız çünkü şu anda. Sonra da pazar akşamımızı yaşayalım. Bu herhalde son nokta bu bant işinde. Makineyi bozdum galiba. Bu da temassız yok galiba. Hadi gidelim. Nefret ediyorum taşınmaktan. İnanılmaz, inanılmaz gereksiz yorucu bir şey. Ve tek başına yapınca gerçekten çok sıkıcı. Normalde işte oda arkadaşlarımla beraber taşınıyorduk biz. Ama e, bu sefer oda arkadaşımla beraber ilerleyemiyoruz. O başka bir yere gidiyor, ben başka bir yere. Ki oda arkadaşımın hikayesini de size taşınırken anlatayım. Bir yabancı öğrencinin e, Amerika'da iş bulma zorlukları, hayat zorlukları ve birebir gözümün önünde yaşayan bir çocuk. Herkese bence güzel bir örnek. Amerika'nın öyle toz pembe olmadığında birazcık herkese göstermiş olacak. Yani bin, bin bir farklı hali var dünyanın.
Do you have nails? I have nails. Yeah. Is it this one or
Odanın bir köşesi gitti. Şimdiden bile hafif bir boş hissettirmeye başladı. Daha çok işimiz var ama bugün böyle bir buçuk saatin sonunda şu alt komiteyi falan iyice temizlemiş, dolaplarımı biraz temizlemiş ve masamı iyi bir pozisyona getirmiş olmak istiyorum.
Oh, it's here.
Bu sehpayı parçalarına ayırırken size de oda arkadaşımın son zamanda yaşadığı zorluklardan bahsetmek istiyorum. Tech endüstrisinde bütün bu işten çıkarmalar olurken işte Google on iki bin çıkardı, Amazon on sekiz bin çıkardı, ne bileyim Meta on, on bine yakın bir şeyler çıkardı derken o da eBay'de çalışıyordu. eBay beş yüz ya da altı yüz kişi çıkardı. Benim oda arkadaşım da bunlardan biriydi. Çocuk Arizona'dan buraya sadece eBay'den, eBay'de çalışmak için gelmişti. eBay'de yaklaşık işte bir dokuz ay kaldıktan sonra üniversite sonrasında işten çıkarıldı. Yabancı öğrenciysen yeni iş bulana kadar altmış gün şansın var. Ama neyse ki eBay şöyle bir krallık yaptı. İşten işte Şubat'ta çıkarıldı. altı hafta sonrasına kadar hala şirkette çalışıyormuş gibi maaşını ödedi. Ondan sonra da bir altı hafta kadarlık maaşını da brüt olarak verdi. Yani çocuk oradan bir altı hafta daha kazandı. altmış günün üzerine. yüz yüz on gün falan toplamda iş bulmak için süresi vardı. Başvurmadığı yer kalmadı. Size çocuğun yaşadığı şeyleri şöyle anlatayım. Mesela iş görüşmesine giriyor. O kadar profesyonelleşti ki artık. Kamerasını online assessment yapacaklar, sınav yapacak işveren. Çocuk kamerasını yapay bir kameraya bağlıyor. Çünkü zaten test online, karşı tarafta bilgisayar yok. Bir uygulamaya bağlıyor. Uygulama aynı videoyu feedback loop'ta veriyor sürekli. İşte beş dakika video çekmiş, kafasını oynatıyor falan. Her neyse interview'lere falan hani artık son derece her şeyi çözmüş bir şekilde giriyordu yani çocuk. Gitti Blind diye bir uygulama var. Her şirkete başvurmadan önce Blind'dan kendine bir tane referans buldu ki referansla o şirkete başvursun ki şansı artsın falan filan derken yüz gün falan bir yer bulamadı. Son on gün Chicago'dan bir tane şirket ona teklif verdi. eBay'de yüz kırk bin dolar falan alıyordu yıllık. Chicago'da doksan bin dolarlık bir işe tamam dedi. Bay Area tarafında, Silikon Vadisi'nde doksan bin dolara yaşamak çok zor. Şirket ona altı ay süre verdi. Dedi ki altı ay sonra taşınmanı bekliyoruz Chicago'ya dedi. O sırada da başka bir iş bulmanın yollarını aramaya başladı. Sonra Facebook'tan, Meta'dan e, görüşme talebi geldi. Meta buna teklif verecekti. Sonra fark ettiler ki bize okuldan mezun olduktan sonra üç sene çalışma izni veriliyor bize. Eğer e, mühendislik alanında bir branştan mezun olduysan. üç senenin çocuk ikisi bitmişti. Bir senesi kalmıştı. Ve Meta çocuğa dedi ki senin bir sene çalışma iznin kaldığı için bir sene devam etmek istemiyoruz dedi. Hiçbir yerden kabul olmadı. Belki üç yüz yere falan başvurdu bu e, Şubat'tan günümüze kadar. Şu an Ekim Sonlarına geliyoruz. Şu anda işte biz e, Silikon Vadisi'nin en güneyi Santa Clara taraflarında yaşıyorduk. San Francisco'da Airbnb yapacak. Bir buçuk ay boyunca orada bir evde kalacak. Bir oda tuttu kendine. Oradan çıkıp kız arkadaşının yanına Seattle'a gidecek. Orada bir iki hafta kalacak. Sonra tek başına Chicago'ya taşınacak çocuk. Ve şu anda işte buradaki her şeyini sattı. Çünkü yapabileceği bir şey yok. Çocuğun bir sürü eşyası vardı. Onları sattı. Çocukla beraber yaşıyorum. Hani sürekli acaba işte Hindistan'a geri mi dönsem? Burada kalmanın bir anlamı var mı? Çünkü ileride de mesela ben de şu anda işten çıkarılsam altmış günüm var. Bir iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Meçhul. Çünkü mesela bir arkadaşım Amazon'dan atıldı. O da Computer Engineering'in bölüm birincisiydi. Amazon önce iki sene Intel'de çalıştı. Amazon'da yaklaşık beş ay çalıştı. beş ayın sonunda işten atıldı ve tam dokuz ay boyunca iş bulamadı. Çocuk daha yeni iş buldu. sekiz ay sonunda Boeing'de yazılım mühendisi olarak iş buldu. O da büyük ihtimalle aldığı paranın yarısına falan kabul etti. Ama o Amerikalı olduğu için kafası rahattı. Onun e, çok bir problemi yoktu. Babasıyla falan ailesiyle yaşadı. Gidecek bir yeri var yani. Bizim başımıza böyle şeyler geldiğinde yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bir iş bulmak çok zor. O yüzden her zaman en kötü senaryoya göre yaşamak gerekiyor ve bu insanın kafasında çok büyük bir psikoloji. Hiçbir zaman rahat edemiyorsun ve her zaman bu survival modundasın. Buraya gelmenin amacı o ve başka türlü burada tutunamazsın. Çünkü eğer buradaki ortalama bir insan gibi burada yaşayacaksan zaten buradaki ortalama insandan burada bir sürü var. Çocuğun psikolojisi darmadumandı işte e, bayağı uzun bir süre. Ama şimdi birazcık kabullendi gitmeyi. Bakalım Chicago'da şimdi sıfırdan bir hayata başlayacak. Yani hani Amerika içinde bile olsa Chicago buradan uçakla beş saat. İnsana şeyi sordurtturuyor. Ya bu kadar işte ailenden uzaksın, evinden uzaksın. Yani sırtını yaslayacak kimsen yok arkadaşlarından başka. Bu buna değiyor mu? Yu birazcık sorgulattırdı çocuğun bu süreci. Ki kendisi de sorguladı. Acaba geri mi dönsem? Yani burada kalıp çalışıp para kazanıp ne yapacağım? Ben mutlu olmadıktan sonraya getirdi birazcık olayı. Ama bu da böyle bir tecrübeydi. Yani kimse göstermesin ama bayağı bayağı sert bir süreçti. O da yani Türkiye'den işte insanlar soruyor ya işte Amerika'da nasıl iş bulabiliriz, ne yapabiliriz falan filan diye. Yani buradaki insanların durumu buyken siz üniversiteyi burada okumamışsınız, çalışma izniniz, hiçbir şey izniniz yok. Türkiye'den Amerika'da iş bulmak birazcık hayal. Bence ona zamanınızı harcamayın bile. Hani belki ha online ucuza işçi falan tarzı hani Hindistan'a yapıldığı gibi orada da tabii ki de tech job'ları, tek işleri bulabilirsiniz. Aykut Karaalioğlu da galiba onu başlatmaya çalışıyor. Türkiye'den ucuz işçiyi Amerika'ya bağlayıp ki böylece Türkiye'de de bir tech endüstrisi kurmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakalım ne kadar olacak, ne kadar olmayacak bilmiyorum ama olabilir.